Merhaba, ben Investing nokta com Türkiye ekibinden Tolga. Bayram tatili sebebiyle verdiğimiz aranın ardından podcast serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde yatırıma yeni başlamak isteyenlerle birlikte hali hazırda yatırım yapanların da sık sık değerlendirdiği bir konuyu inceleyeceğiz. Yatırım nasıl yapılmalı? Elimizdeki sermayenin tamamını tek seferde seçtiğimiz hisse ya da farklı bir yatırım aracına yatırmalı mıyız? Yoksa bu yatırımı zaman içine mi yaymalıyız? Farz edelim ki elimize bir şekilde toplu bir para geçti ve bu parayı yatırımda kullanmak istiyoruz. Elimizdeki seçeneklerden biri bu parayı belirlediğimiz yatırım aracına ya da araçlarına hiç zaman kaybetmeden yatırmak. Tabii ki borsaların ve güçlü şirketlerin hisselerinin uzun vadede güçlü getiriler sunduğunu biliyoruz. Ancak önemli boyutta bir miktarı bir anda yatırmak da herkesin kolayca alabileceği bir karar değil. İlk olarak toplu para yatırmanın avantajlarından bahsedelim. Ana avantajlardan biri anında piyasa kazancı potansiyeli. Tek seferde büyük miktarda para yatırdığınızda piyasadaki herhangi bir olumlu hareketten hemen yararlanma fırsatına sahip oluyorsunuz. Pozitif bir beklentiye sahipseniz veya piyasanın değerinin düşük olduğuna inanıyorsanız bu yaklaşım bu fırsatları yakalamanıza ve potansiyel olarak yatırımınızın daha hızlı büyümesine imkan sunar. Bir diğer avantaj ise bileşik getirinin gücü. Önceden toplu bir miktar yatırarak paranıza büyümesi ve getirilerini katlayarak büyümesi için daha fazla zaman verirsiniz. Bu paranızı en başından itibaren işe koymak gibidir. Paranız ne kadar uzun süre yatırımda kalırsa getirileriniz daha fazla getiri sağladığı için bileşik etkiden o kadar fazla yararlanabilir. Zaman içinde bu bileşik etki yatırımınızın toplam büyümesini önemli ölçüde arttırır. Ancak tabii ki toplu para yatırımının da kendine özgü dezavantajları olduğunu unutmamak önemli. Önemli bir dezavantaj, herkesin bu tarz bir kararı değerlendirirken aklına ilk gelen şey, yani kötü piyasa zamanlaması riski. Eğer toplu bir yatırım yaparsanız ve kısa bir süre sonra piyasada bir düşüş yaşanırsa yatırımınızın önemli bir kısmını kaybedebilirsiniz ve başlangıç seviyenize dönmek önemli bir zaman alabilir. Böyle durumlarda yatırımınızı korumak irade gerektirir ve çoğu bireysel yatırımcı kayıplarının daha da artacağı korkusuyla parasının tamamını çekerek kaybın telafi edilmesi için bir şans vermez. Ayrıca toplu para yatırımı tabii ki önceden büyük miktarda paraya sahip olmayı gerektiriyor. Herkesin tek seferde yatırım yapmak için halihazırda önemli miktarda nakit parası olmayabilir. Bu durum yatırım yapmak için kademeli veya daha yönetilebilir bir yaklaşımı tercih eden bireyler için zorlayıcı olabilir.
Son olarak toplu para yatırımı bazı yatırımcılar için psikolojik olarak da biraz ürkütücü olabilir. Yanlış bir yatırım kararı verme veya zamanlamayı doğru yapamama korkusu endişe ve tereddüt yaratarak çoğu zaman hiç yatırım yapmamaya yol açar ki bu da aslında uzun vadede en hatalı karar olabilir. Sonuç olarak toplu para yatırımı anında piyasa kazancı potansiyeli ve bileşik getiri gücü sunar. Bununla birlikte kötü piyasa zamanlaması riski de taşır ve önceden önemli miktarda bir kaynak gerektirir. Ayrıca toplu yatırım yapmanın psikolojik yönü de göz önünde bulundurulması gereken bir faktör. Şimdi yatırım yöntemi konusunda ikinci alternatifimize geçelim. Bu da sermayemizin tamamını tek seferde yatırmak yerine düzenli aralıklara yaymak. Bu seçeneğe İngilizce'de dollar cost averaging deniyor. Yani dolar maliyetini ya da birim maliyeti ortalamaya yaymak. Bu stratejide piyasanın nasıl performans gösterdiğinden bağımsız olarak düzenli aralıklarla sabit miktarda para yatırırsınız. Tabii bu da artıları ve eksileri olan bir strateji. O yüzden şimdi bunlara da yakından bakalım. Maliyet ortalamasının en güzel yanlarından biri piyasadaki iniş ve çıkışların etkisini azaltmaya yardımcı olması. Her ay ya da her hafta gibi düzenli aralıklarda sabit bir tutarı yatırarak fiyatlar düşük olduğunda daha fazla hisse ve fiyatlar yüksek olduğunda daha az bir hisse satın alırsınız. Böylece ortalama maliyetiniz düşer. Bu sayede özellikle kısa vadeli risklerin etkisini ciddi oranda azaltmış olursunuz. Bir diğer avantaj da maliyet ortalamasının disiplinli bir yaklaşım olması. Piyasayı zamanlamaya çalışmak konusunda çok fazla endişelenmeden yatırımlarınıza düzenli katkılar yapmasını teşvik eder. Böylece almak veya satmak için en iyi zamanın hangisi olduğu konusunda stres yapmanıza gerek kalmaz. Bunun yerine yatırım planınıza bağlı kalabilir ve programa göre yatırım yapmaya devam edebilirsiniz. Bu yatırım portföyünüzü uzun vadede oluşturmanın güvenli bir yoludur. Maliyet ortalaması ile ilgili en iyi şeylerden biri de yatırımın duygusal iniş çıkışlarını ortadan kaldırmaya yardımcı olması. Piyasanın stresine kapılmanıza veya anlık haberlere göre kararlar vermenizi engeller. Tabii ki maliyet ortalamasının da bazı dezavantajları olabilir ve bunlara da bakalım. Potansiyel dezavantajlardan biri fırsat maliyeti. Düzenli olarak sabit bir miktarda yatırım yaptığınız için fiyatların en düşük olduğu zamanlarda daha büyük miktarlarda satın alma fırsatını kaçırabilirsiniz. Odaklandığınız yatırımın değeri aniden yükselirse daha önce toplu bir yatırım yapmadığınız için pişmanlık duyabilirsiniz. Ayrıca göz önünde bulundurulması gereken bir diğer konu da maliyet ortalamasının kârı garanti etmediği ve kayıplara karşı tam bir koruma sağlamadığı.
Piyasadaki dalgalanmaların etkisini azaltmaya yardımcı olsa da seçtiğiniz yatırımın zaman içinde sürekli olarak değer kaybetme ihtimali hala var. Böyle bir durumda daha düşük fiyatlardan hisse biriktirmeye devam edersiniz ve bu da genel bir kayıpla sonuçlanabilir. Bu nedenle seçtiğiniz yatırım yöntemine ek olarak yatırım yapacağınız aracı dair de bilgi sahibi olmak ve yatırımlarınızı yakından izlemek çok önemli. İşlem maliyetleri de bir dezavantaj olabilir. Kullandığınız yatırım platformuna bağlı olarak maliyet ortalaması yoluyla yapılan her yatırım işlem ücretleriyle birlikte gelebilir. Bu ücretler özellikle de sık sık küçük miktarlarda yatırım yapıyorsanız toplam gelirinizi azaltabilir. Bu yöntemin etkinliğini değerlendirirken bu maliyetleri hesaba katmak ve bunların yatırım hedeflerinizle uyumlu olup olmadığını göz önünde bulundurmak önemli. Son olarak maliyet ortalaması esnekliğinizi sınırlayabilir. Zaman içinde belli bir yatırıma bağlı kaldığınız için gelecek vadeden diğer fırsatları keşfetme yeteneğinizi kısıtlayabilir. Yatırım seçimlerinizi periyodik olarak yeniden değerlendirmek ve gerekirse stratejinizi ayarlamak önemlidir. Yeni olasılıklara açık olmak ve yatırım portföyünüzün gelişen hedefleriniz ve risk toleranslarınızla uyumlu olduğundan emin olmanız gerek. Piyasaya girmek için doğru zamanı yakalamaya çalışmanın önemli olup olmadığına dair bir araştırmaya denk geldim. A B D'nin ünlü finans kuruluşlarından Charles Schwab bir incelemesinde dört farklı yatırım tarzını karşılaştırmış. Bu dört yatırımcıdan her biri iki bin yılından itibaren her yılın başında iki bin dolarlık bir kaynak alıyor ve bu kaynağı kendi tarzlarına göre borsada, yani S and P beş yüz endeksinde değerlendiriyor. İlk yatırımcımız olan Peter, insanüstü bir yetenekle piyasayı mükemmel bir şekilde zamanlayabiliyor ve her yıl iki bin dolarını piyasanın en düşük noktasında yatırıyor. Örneğin iki bin bir yılının ilk gününde aldığı iki bin doları S and P beş yüzün yılın en düşük kapanışını yaptığı yirmi bir Eylül'de yatırıyor. Peter iki bin yirmiye kadar yirmi yıl boyunca her yıl yatırımını mümkün olan en iyi anda yapıyor. Ashley ise daha basit ve istikrarlı bir yol seçiyor. Her yıl yılın ilk günü iki bin dolarlık miktarı aldığında hiç beklemeden borsaya yatırıyor. Matthew yıllık iki bin dolarını on iki eşit paya bölerek bu miktarları her ayın başında borsaya yatırıyor. Yani maliyet ortalaması yapıyor. Rosie ise maalesef oldukça şanssız ve her yıl iki bin dolarını mümkün olan en kötü zamanda, yani piyasanın tepe noktasında yatırıyor. Şimdi bu farklı yatırım tarzlarının elde ettiği sonuçlara bakalım.
Tabii ki en iyi sonuçları piyasayı mükemmel zamanlamayı başaran Peter elde ediyor. Peter'ın bu yirmi yıllık dönemdeki yatırımı toplamda yüz elli bir bin dolar civarında. Ancak daha da şaşırtıcı olan iki bin dolarını hiç beklemeden yatıran Ashley ile on iki aya yayan Matthew'un Peter'a çok yakın sonuçlar elde etmesi. Ashley ve Matthew'un yatırımlarının güncel değeri yüz otuz beş bin dolar civarında, birbirine çok yakın ve mümkün olan en iyi zamanlamayı yapan Peter'dan sadece yaklaşık on altı bin dolar uzakta. Piyasayı zamanlama konusunda şansı pek yaver gitmeyen Rosie bile her yıl piyasanın tepe noktasını almanın ardından yine de yüz yirmi bir bin dolar civarında azımsanmayacak bir miktara ulaşmış. Charles Schwab araştırmacıları bu sonuçları şöyle yorumluyor. Yıllık bir yatırım yapıyorsanız ve her yılın Ocak ayında mı yatırım yapacağınızdan, daha iyi bir zamanı mı bekleyeceğinizden veya yatırımınızı yıl boyunca eşit bir şekilde mi dağıtacağınızdan emin değilseniz kararlı olun. Çoğumuz için en iyi hareket tarzı uygun bir plan oluşturmak ve bu plan doğrultusunda mümkün olan en kısa sürede harekete geçmek. Piyasa diplerini düzenli olarak doğru bir şekilde tespit etmek neredeyse imkansız. Bu nedenle gerçekçi olmak gerekirse uzun vadeli bir yatırımcının atabileceği en iyi adım hedeflerinizi ve risk toleransınızı belirlemek ve ardından borsanın mevcut seviyesinden bağımsız olarak mümkün olan en kısa sürede yatırım yapmayı düşünmek. Borsaya yatırım yapmak için en uygun zamanı beklemek size cazip geliyorsa, çalışmamız bunu yapmanın faydalarının en ideal örnek için bile o kadar etkileyici olmadığını gösteriyor. Unutmayın, yirmi yıl boyunca piyasayı mükemmel zamanlayan Peter, parasını hemen işe koyan yatırımcıdan yaklaşık on altı bin dolar daha fazla biriktirebildi. Toplu paranızı bir kerede yatırma fırsatınız veya cesaretiniz yoksa daha küçük miktarları daha sık yatırmayı düşünün. Buna sadık kaldığınız sürece maliyet ortalaması çeşitli faydalar sağlayabilir. Ertelemeyi önler. Bazılarımız başlamakta zorlanır. Yatırım yapmamız gerektiğini biliriz ama bir türlü başlayamayız. Düzenli bir sigorta gibi maliyet ortalaması da kendinizi tutarlı bir şekilde yatırım yapmaya zorlamanıza yardımcı olur. Pişmanlığı en aza indirir. En dengeli yatırımcı bile bir yatırımın zamanlamasının kötü olduğu ortaya çıktığında en azından bir miktar pişmanlık hisseder. Daha da kötüsü, bu tür bir pişmanlık başarısızlığınızı telafi etmek amacıyla yatırım stratejinizi bozmanıza neden olabilir. Maliyet ortalaması bu pişmanlığı en aza indirmeye yardımcı olabilir. Çünkü hiçbiri tek başına büyük olmayan birden fazla yatırım yaparsınız.
Piyasa zamanlamanızı önler. Maliyet ortalaması mevcut koşullardan bağımsız olarak borsaya katılmanızı sağlar. Bu, düşen bir piyasada kârı garanti etmeyecek veya zarara karşı koruma sağlamayacak olsa da nadiren başarılı olan piyasa zamanlama stratejisini deneme eğilimini ortadan kaldıracaktır. Finansal hedeflerinize ulaşmak için çabalarken bu araştırma bulgularını aklınızda tutun. Yatırım yapmak için en iyi zamanı beklemek cazip gelebilir. Özellikle de dalgalı bir piyasa ortamında. Ancak bunu yapmadan önce beklemenin yüksek maliyetini de unutmayın. Araştırmada görüldüğü üzere piyasayı en kötü zamanlayanlar bile borsaya hiç yatırım yapmamaktan daha iyi sonuçlar elde etti. Bugünkü podcast bölümümüzün sonuna geldik. Bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Investing nokta com Türkiye podcast serimize dair her türlü görüş ve sorularınızı web sitemiz ve uygulamalarımızdaki destek bölümünden ve sosyal medya hesaplarımızdan bize iletebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere.